Siapa kakek?
Evet arkadaşlar, Yahya Berat odasında oyun oynuyor.
Tiga Ay bak, ay bak.
Evet, ne anneciğim o?
Zip.
Jip, jip arkalarından mı gidiyor?
Komu zip. Komu zip.
Evet, sür bakalım.
Anne bak, komu zip. Aga gelme. Zip. Komu zip.
E,
Aga gel.
evet anneciğim. Şimdi kamyonunu sür. Evet.
Anne bibi, anne bibi, anne bibi, anne bibi, anne bibi.
Aa, orada polis arabası var. Hemen polis onun arabasının önündeki arabaları çek anneciğim.
Anne bibi.
Evet.
Anne.
Oo, çılgın Berat. Hızlı sürüyor. Evet.
Kamu kayacağım.
Kamyon kaza mı yaptı?
Ay iyi kayacağım.
Ay, yine kaza yapmış. Olay yerine polis arabası geldi. Ne yapacaksın?
Anne zip ca. Kamu zip ca. A.
Hadi al bakalım o zaman. Koş. Evet, jipini alıyor şimdi. Evet, jip gidiyor.
Anne zip. Kamu a. Anne. Ay. Bak anne. Kamu a. Bak kamu a.
Evet.
Anne.
Aa, kamyon jipin üstünde gidiyor. Kaza yapmış çünkü. Değil mi anneciğim?
Ne kayacağım? Kamu.
Evet.
Üç. Kamu var. Bak anne.
Bakıyorum anneciğim. Aa.
Anne.
Efendim.
Ayo cik.
Tamam, hemen arabanın yolundan çekiliyorum.
Ay. Ay. Ay.
Aa, kamyon düşüyor ya oradan. Acaba onu onun üstüne taşımasan mı?
Bir. İki. Anne. Ay.